Evet arkadaşlar, bugün eski yaptığımız Legoları göstereceğiz. İlk önce ekipmanlarımı göstereyim. Aynen. Burada nükleer bomba var. Sonra roket. Sonra sniper. Uzi. Tabanca. Sonra bu neydi? Bu neydi ya? Ha, pistol. Bu pistoldü galiba. Sonra bu da artık neyse, hiç anlamadım. Telsiz ve bir telsiz daha. Ve Legolar. Dekorlar da bakalım, Legoları geçelim. Burada bir şeyle dekoru var. İnşaat dekoru ve şey. Şimdi dekor yani Legolarımıza başlıyoruz. Burada inşaatçı adam var. Abi, bizi uzun süredir çıkartmıyordun. Biz eski Lego'yuz. Aynen, bunlar eski Lego. Bak, bunlar takımlar böyle. Helikopterleri var böyle. Bu bu diye ateş ediyorlar. Hırsız. Burada polisler var. Hırsız. Hırsız ha. Bakın ya şuna, canavar gibi. Sonra bir de şöyle bir şey var. Şöyle bir arabamız var. Abi ne? Ana, içeriden pek gözükmüyorsun ya. Evet abi ya. Bu da komutan. Bu da böyle bir arabada gidiyor. Bir de lazer aracı falan var. Evet arkadaşlar, bugünlük tanıttık galiba. Ha, videomuzu bitirmeyelim ya. Bunlarla bir konuşak, değil mi? Ben şundan konuşmak istiyorum. Hangisinden konuşsak? Bence şundan bir konuşak ya. Şu hırsızdan. Abi, ben her yeri soyuyorum. Beni yakaladılar. Ben kaçabilirim. Abone ol, like at. Evet arkadaşlar ya, bugünlerde abone ve like atmıyorsunuz. Vallahi abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya. Aboneler azaldı. İki tane abone gitti ya. 32'ydik, 30'a düştük. Onu fark ettim. Hadi, evet arkadaşlar, bugün tanıttık. Hadi görüşürüz. Düdü. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve her videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.